Arkadaşlar Ocak bitti, Şubat bitti, artık Mart'tayız. Ocak'la Şubat'ta satış rekorları kırıldı. Her ne kadar bayiler bize onların yanına gittiğimizde otomobil yok dese de altı ay sonraya ancak gelecek araçlar ve size ancak o zaman verebiliriz dese de arkadaşlar satışlar rekor kırmaya devam ediyor. Peki şu anda Türkiye'de satılan en uygun fiyatlı otomobiller hala bu pahalılıkta kaç paradan başlıyor dersiniz? Bununla ilgili bir video hazırladım sizlere ve şu piyasada bence güzel bir fiyat diyebileceğimiz üç yüz yetmiş bin liradan başlayan modeller hala ülkemizde satışta ama tabi verirler mi vermezler mi orasını bilmiyorum. Hele hele verseler o paraya verirler mi vermezler mi orasına bir şey diyemiyorum. Ama ben sizlere bugün Türkiye'de satılan en uygun fiyatlı otomobilleri listeleyeceğim. Üst limit altı yüz bin lira ama altı yüz dokuz altı yüz on bin liralık birkaç aracı da listeye almak istedim çünkü çok sınırdalar. Hani belki güzel bir pazarlıkta bir çıtır onları indirip altı yüz bin liranın altına verebilirler. Gerçi bu yoklukta vermezler ama eskiden en azından böyle oluyordu. Veriyorlardı arkadaşlar. Şimdi bilmiyoruz ne olur ama altı yüz bin lira üst limitte bakalım Türkiye'de satılan en uygun fiyatlı otomobiller hangileriymiş hep birlikte görelim. Hadi videoya iyi seyirler. Listemizin en pahalı otomobili altı yüz dokuz bin liralık fiyatıyla yeni Dacia Duster'ın başlangıç versiyonu Essential paket doksan beygirlik manuel versiyonlu arkadaşlar. altı yüz bin liranın üzerinde olan bir başka model Citroen'in C-Elize'si bir nokta beş litrelik dizel yüz beygirlik manuel şanzımanıyla altı yüz beş bin lira. Bu aracı özellikle almak istedim çünkü listemizin üst limitinin sadece beş bin lira üzerinde ama dizel bir araç ve bir beş güzel yüz beygirlik performanslı bir dizel araç arkadaşlar. Listemizde bundan hariç sadece bir tane daha dizel var arkadaşlar. Başka da hiçbir dizel yok. O da hemen şimdi geliyor. Fiat'ın Egea'sının Easy paketinin bir üç dizel manuel versiyonu arkadaşlar. Onun da fiyatı beş yüz doksan dokuz bin lira. Renault'un Taliant'ı bir sıfır doksan beygirlik Joy paketiyle ama otomatik vitesiyle beş yüz altmış beş bin liralık bir fiyat etiketine sahip. Clio da onunla aynı fiyata bir sıfır doksan beygirlik Joy paket otomatik şanzıman yine beş yüz altmış beş bin liralık bir fiyat etiketiyle Clio'da Taliant'ta aynı fiyatta karşımızda arkadaşlar. Yeni Sandero Stepway'in Essential paketinin otomatik olan versiyonu doksan beygirlik beş yüz altmış dört bin liralık bir fiyata sahip arkadaşlar. Egea'nın Cross'unun bir dört Launch paketi benzinli manuel beş yüz elli yedi bin dokuz yüz beş yüz elli sekiz bin liralık fiyatıyla gerçekten güzel bir yerde. Launch versiyon biliyorsunuz donanımlı dolu bir paket, o yüzden bu parayı alabilmek çok güzel. Düşünün bu aracın aynı versiyonunun sadece motoru değişik, bir de şanzımanı otomatik, fiyatı sekiz yüz elli bin liralara çıkabiliyor. Yani bu parayı alabilmek gerçekten güzel olur. Ama tabii verirler mi onu bilmiyorum. Skoda Fabia'nın bir sıfır doksan beş beygirlik elit paketi beş yüz elli beş bin liralık bir fiyat etiketiyle şu anda listelerde satışta arkadaşlar. Yeni Sandero Stepway'in bu kez L P G'li Essential paketi beş yüz elli üç bin liralık fiyat etiketiyle Listemizde arkadaşlar en uygun fiyatlı araçlara doğru gidiyoruz pahalıdan ucuza. Hyundai Bayon listemizdeki tek B S U V, hatta tek S U V Dacia Duster'ı saymazsak bir dört Jump paket benzinli manuel beş yüz elli bin beş yüz liralık bir fiyat etiketine sahip arkadaşlar. Bayon'un diğer paketlerinin hiçbirisi maalesef listemize girmeyi başaramıyor. Sadece başlangıç paketi altı yüz bin liranın altında, diğerleri uçtu. Yeni Sandero Hatchback Essential doksan beygir otomatik versiyon beş yüz kırk yedi bin liralık bir fiyat etiketine sahip. Mitsubishi Space Star bir iki otomatik benzinli beş yüz kırk bir bin liraya şu anda satılıyor arkadaşlar. Otomatik olması güzel bu aracın. Opel Corsa bir iki yetmiş beş beygir manuel benzinli Elegance paket, yani başlangıç paket beş yüz kırk bin liraya şu anda satışta. Seat Ibiza bir sıfır seksen beygirlik Style paket beş yüz otuz dokuz bin liralık fiyat etiketiyle karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yeni Sandero Stepway yine Essential paket, bu kez doksan beygirlik manuel, yani başlangıç versiyonu en ucuz olanı beş yüz otuz bir bin liralık bir fiyat etiketine sahip. Kia'nın Picanto'su dört paketle satışta beş yüz yirmi beş bin liradan başlayıp beş yüz kırk bin liraya kadar çıkıyor arkadaşlar. dördü de otomatik vitese sahip bu paketlerin. Renault Clio bir sıfır doksan beygir manuel ancak bu kez touch paket beş yüz yirmi beş bin liralık bir fiyat etiketi var. Fiat Egea Sedan bir dört benzinli manuel en üst paket, en dolu paket, launch paket arkadaşlar beş yüz yirmi üç bin liraya şu anda satın alınabiliyor diyeceğim ama belki de vermiyorlardır. O yüzden çok da bir şey diyemiyorum ama fiyatı oldukça güzel şu anda Egea'nın launch paketinin bir dört benzinli versiyonuyla. Fiat Egea'nın bu kez Cross versiyonu Urban paket orta paketiyle yine bir dört benzinli manuel beş yüz yirmi iki bin liralık fiyat etiketine sahip arkadaşlar. Citroen'in C üçü sadece başlangıç paketiyle altı yüz bin liranın altında kalmayı başaran otomobil modellerinden bir tanesi. bir iki seksen üç beygirlik manuel Feel paketi dört yüz yetmiş dört bin dört yüz liraya satılıyor şu anda listelerde. Hyundai'nin i yirmisi dört yüz altmış yedi bin liradan başlayıp altı yüz yirmi altı bin liraya kadar çıkıyor. altı paket olarak karşımızda arkadaşlar. altı yüz bin liranın üzerinde niye aldınız derseniz almayacaktım ama bilin altı yüz yirmi altı bin liraya kadar çıkıyor ama başlangıcı listemizin en uygunlarından bir tanesi olarak karşımızda duruyor. Fiat Egea Cross bir dört benzinli manuel başlangıç paket Street paket dört yüz altmış yedi bin liralık bir fiyat etiketine sahip. Yani Egea Cross'un gerçekten bir dört benzinli motorla bile olsa bu denli fiyatlarda kalabilmesi benim çok çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Egea Cross çok sevilen, tutulan ve oldukça güzel bir araç. Hani bu aracı kötülemek yani yersiz olur. Fiyatına göre bence oldukça iyi bir araç Egea Cross. Sedanı da öyle, hatchback'i de öyle ama Cross bir ayrı, en azından bir hafif yükseltisi var. Bir S U V'msi havası var Cross'un. Renault Clio'nun başlangıç paketi bir sıfır altmış beş beygirlik Joy paket manuel şanzımanda dört yüz altmış bin liralık bir fiyata şu anda satışta arkadaşlar. Fiat Egea Sedan'ın urban paketi bir dört benzinli manuel dört yüz elli dokuz bin liraya şu anda listelerde satılıyor. Renault Taliant'ın başlangıcı var bu kez altmış beş beygirlik yine Joy paket manuel şanzımanla dört yüz elli dört bin liralık bir fiyata sahip arkadaşlar. Fiat Egea Hatchback bir dört benzinli manuel Street paket dört yüz elli bir bin liralık bir fiyat etiketine sahip ki Fiat Egea'nın hatchback'inde sadece bu araç satılıyor arkadaşlar. Başka hiçbir paket, hiçbir versiyon yok Egea hatchback'te, aklınızda bulunsun. Yani Cross Egea hatchback'i öldürmüş. Ve geldik dört yüz bin liranın altında fiyat etiketiyle satılan otomobillere. Yani Türkiye'nin en uygun fiyatlı otomobillerine. En ucuz iki modelimizden bir tanesi, daha pahalı olanı Fiat'ın Egea'sı. Geçtiğimiz ay üç yüz doksan bir bin lira civarındaydı. Bu ay bin liralık bir zam gördü. üç yüz doksan iki bin lira civarında. Şu anda satışta sıfır olarak Fiat Egea Sedan'ın başlangıç paketi bir dört benzinli manuel olarak. Ondan daha uygun otomobil hangisi derseniz Hyundai'nin i onu A segmentindeki bir oyuncu ve şu anda üç yüz yetmiş bin liradan başlayıp dört yüz altmış dört bin liraya kadar çıkıyor. Tüm paketler altı yüz bin liranın altında olduğu için tamamen listemizde yer alıyor. Başlangıç paketi manuel, üç yüz yetmiş bin liraya satılan manuel. Diğer üç paket otomatik viteste karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Listemiz bu şekilde. Şu anda üç yüz yetmiş bin liraya Hyundai'nin i onu listelerde en azından bu fiyatta satışta. Bayiye gittiğinizde verirler mi bilmiyorum ama dört yüz elli bin liralık olanlarını beş yüz elli altı yüz bin liradan aşağı vermediklerini biliyorum arkadaşlar. Maalesef ülkemiz bu halde ve hala seçim ağzı olmasına rağmen yetkililer, hükümet görevlileri hiçbir şekilde olaya müdahale etmiyorlar. Geçmiş olsun hepimize, ne diyelim? Alıştık artık diyelim, geçelim. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum ama kapatmadan önce bir küçük hatırlatma vereceğiz sizlerden. Eski Bay Yeşilbağ kanalımız biliyorsunuz iki yüz bin aboneleri geçmişti ama o kanal kapatıldı YouTube tarafından. Yeni Bay Yeşilbağ kanalını açtık ve otuz beş bin aboneleri çok şükür kısa zamanda yakaladık. Ancak daha hızlı yükselmemiz adına sizlerden küçük bir ricam var. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenip özellikle paylaşmayı sizlerden istiyorum. Çünkü bizi daha önceden izleyen insanlar, bizi bilen insanlar sizin paylaşımlarınızla videolarımıza, bizim yeni kanalımıza daha çabuk bir şekilde ulaşıp bize daha seri bir şekilde abone olacaklardır. Biz de yeniden yüz bin iki yüz bin abonelerine sizlerin de desteğinizle hızlı bir şekilde çıkacağız inşallah arkadaşlar. Bir de Facebook kullanıyorsanız Face'te de artık Bay Yeşilbağ sayfamız var ve orada da oldukça aktifiz. Bazı videoları YouTube'dan önce Facebook'a yükleyip sonrasında YouTube'a yüklüyoruz. Bizi Face'te de desteklemek istiyorsanız, Face'i de kullanıyorsanız oradaki Bay Yeşilbağ sayfamıza da gelmeyi unutmayın. Ben yorumlara kafaya sabitleyeceğim Facebook sayfamızın linkini arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.